Kumanda panelimiz ön tarafta. Kumanda panelinden bahsedecek olursak öncelikle ürünümüzün e, kapı açık alarmı mevcut. Onu şuradan kumanda ediyorsunuz. E, onun dışında çocuk kilidi me- mevcut. Onu da şöyle gösterelim. Buraya bastığınızda üç saniye süreyle çocuk kilidi aktif. Tekrar bak-, bastığınızda ise devre dışı yapabiliyorsunuz. üç tane kullanım modu tanımlı. Siz bu ısılara kendiniz müdahale edebiliyorsunuz ama burada da hazır modlarımız var. Tazelik modu, şöyle yakından gösterelim. Ekonomik mod ve tatil modu var. üç tane modumuz var. Buna göre de ısısını kendi otomatik olarak belirliyor. Ee, bir diğer, e, özelliği ise süper fonksiyonu. Siz eğer ki içine yeni bir şey koyduysanız, şu an demo modunda çalışmayabilir. Evet, çalışmıyor. Süper'e basarak sadece dondurucuyu ya da soğutucuyu ya da ikisini de aynı anda, e, hızlı şekilde tam performansla çalışarak istenilen, e, soğukluğa ulaşabilmesi için süper modunu kullanabiliyorsunuz bu dolapta. Dolabın beyaz tasarımlı olanı, e, da var. Onun kodu K G N elli altı A V F O N diye geçiyor. E, şöyle üstünde gösterelim. Kur-, dolap evinize geldiğinde soldan sağa açılacak şekilde fabrika çıkışı geliyor. Siz kurulum esnasında dolabınızın kapı yönünü dilerseniz değiştirebiliyorsunuz. Ücretsiz. İç dizaynına bakalım. Şöyle kapıdan başlayalım. Kapıda dört tane raf mevcut. Üçü açık, bir tanesi kapalı raf. Şöyle hava sirkülasyonundan etkilenmesini istemediğiniz gıdalarınızı koyabilirsiniz. Şöyle iki tane dar raf. İçinden üç, üç tane dörtlü yumurtalık çıkıyor. Ee, on iki tane yumurtayı orada muhafaza edebilirsiniz. Burası da şişelik bölümü. Şurada bir kanal daha var. Bunun yerini değiştirebilirsiniz. Aşağıya alabilirsiniz. Cam raflar. Aydınlatma, L E D light aydınlatma var. Yan tarafta ve, e, üstte olmak üzere iki tane aydınlatması var.
Ürünün Multi Airflow fan destekli havalandırma sistemi sayesinde dolabın her noktası eşit derecede soğuyor. Airfresh filtre de doğal bir e, tazelik sağlayan özel bir filtre. E, gıdalardan çıkabilecek kötü kokuları da kendi bünyesinde hapsediyor. Bununla birlikte e, daha uzun süre taze saklayabiliyorsunuz gıdalarınızı Airfresh filtre sayesinde. Bir de e, Bosch buzdolaplarının standardı oldu neredeyse. Fresh Sense özelliği var. Şurada gördüğünüz üstte noktalı şey. Bu e, sensörler hem soğutucu bölümünde hem de dolabın dondurucu bölümünde mevcut. Bunlar bunun, bunun yanı sıra dolabın dışına da yerleştirilmiş. Hava ısı, ısı değişikliklerini algılayıp içerideki ısıyı sabit istenilen ısıda ona yakın tutmaya çalışıyor. Gerektiğinde hızlı, gerektiğinde yavaş çalışarak. Onun dışında ürünümüzün VitaFresh Plus özelliği var. VitaFresh Plus çekmeceleri sayesinde gıdalarınızı çok daha uzun süre taze saklayabileceksiniz. Ee, VitaFresh Plus sıfır derece çekmecesi bunlar. İkisi ayrı ayrı çalışıyor bu dolapta. Ayrı ayrı çalıştığı için e, ayrı ayrı gıdalar koyabilirsiniz. Et, balık buraya koyup buraya da kahvaltılıklarınızı koyabilirsiniz. Burası sıfır derece diye geçiyor ama arkada da şöyle bir parça var. Şunu yukarıya aşağıya hareket ettirdiğinizde e, soğuk, ekstra soğuk gibi ayarlamada yapabileceksiniz. VitaFresh Plus çekmecesinde ise şöyle göstereyim. E, sadece meyveleri istediğimizde bu konumda muhafaza ediyoruz. Sebzeleri ve meyveleri aynı anda e, muhafaza edeceksek burayı seçiyoruz. Burada nem kontrolü yapıp sebzelerinizi, meyvelerinizi daha uzun süre taze saklayacaksınız. Eskiden dolaplara e, bir şey konduğu zaman poşetleriyle konurdu. İşte nemi e, saklasın, işte daha uzun süre taze saklayalım diye. E, şimdi dolap, bu dolapta böyle bir şeye gerek yok. Hatta öyle e, ince detaylar var. Mesela şuradaki tırtıklar bile e, sebzelerin, meyvelerin daha az yere temas edip e, daha geç bozulmasını sağlıyor. E, hava sirkülasyonu da tam manasıyla oluşuyor bu çekmecede. İç, raf aralıklarını ayarlayabiliyorsunuz. İşte yine bunları da söyleyebiliriz. Şurada raf aralık ayarları var iki tane. Ekstra raf satın alıp araya koyabilirsiniz kullanımınıza göre. Ee, şöyle bir şişeliğimiz var. Bunu istediğiniz yere e, hareketli, istediğiniz yere bu şişeliği koyup e, şişelerinizi de orada muhafaza edebilirsiniz. Alt kısma geçince iki tane çekmecemiz var.
Altta şöyle küçük bir çekmecemiz var. Yani aslında büyük ama diğerine göre küçük bir çekmece. Kolayca şöyle çıkartabiliyorsunuz. Temizlik için. Ben tek elimle bile rahatça yapabiliyorum. Hem de sol elimle. Üst kısım da aynı şekilde çıkabiliyor. Arada bir separatör var. Ayırabiliyorsunuz. Burada bu üründe buzmatik mevcut. Burada bir kol yardımıyla şöyle bastırdığınızda buzu kırıp alttaki çekmeceden kolayca alabiliyorsunuz. Evet. Oldukça kullanışlı. yetmiş santim genişliğiyle standart bir ölçü. yüz doksan üç santim de yüksekliği var dolabımızın. Şöyle gösterelim. Tekrar bir dıştan gösterelim. Evet. Bosch'un K G N elli altı A I F O M modelini tanıtmaya çalıştım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.